Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte misafirlerinize ya da çocuklarınıza ya da kendinize yapabileceğiniz Brüksel lahana tarifi vereceğim. Çok basit, çok kolay. Misafiriniz geldiğinde hemen hazırlayıp sofraya sunabileceğiniz mükemmel bir lezzet. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bir kilo Brüksel lahanam vardı benim. Güzelce şimdi üzerine su ilave edeceğim. Üzerine kadar su gelecek ve bir müddet beş dakika e, brokoli, e, pardon, Brüksel lahanalarım yumuşayana kadar pişireceğim. Ondan sonra efsane sosuyla sunuma devam edeceğiz. Şu anda haşlamaya aldık e, Brüksel lahanalarımızı. Biraz haşlanıp yumuşayınca hemen ocaktan alacağız. Fazla çok e, pişirmeyeceğiz arkadaşlar. beş dakika, en fazla yedi dakika e, biraz sıcak suyla temasını sağlayacağız. Çok fazla pişirirsek e, güzel bir tadı olmaz. Biraz öldüreceğiz Brüksel lahanalarımızı. Ondan sonra efsane sosumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, Brüksel lahanalarımızı gördüğünüz gibi beş dakika hemen bu şekilde rengi değişene kadar kaynattık. Şimdi süzeceğiz ve sosunu yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, Brüksel lahanalarımızı gördüğünüz gibi süzdük. Bu şekilde borcamımıza aldık. Şimdi sosumuza geçiyoruz. iki adet limonu sıkacağız. üç diş sarımsak ve yarım çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz, biraz da karabiber. Sosumuzu tamamlayacağız. Haydi sosumuzun yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, iki tane limonu güzelce sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane limonumuzu güzelce sıktık. Şimdi üç diş sarımsağımızı içine rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı rendeledik. üç diş sarımsağımızı. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığının yarımı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu içerisine ilave ettik. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir sosumuz oldu. Sosumuzu bu şekilde karıştırıyoruz ve pişirmiş olduğumuz Brüksel lahanalarımızın üzerine bu karışımımızı dökeceğiz.
Bu şekilde üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tadı mükemmel oluyor. Mükemmel, efsane bir tat oluyor. Sizler de hemen pratik, misafiriniz geldiğinde ne yapacağım derdine son. Brüksel lahanayı manavlarda, pazarlarda ve büyük marketlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da çok kolay, çok basit. Farklı tarifler de mevcut. Farklı tarifleri de paylaşacağım arkadaşlar. Bu pratik tarifle önce başlamak istedim. Sizler de misafirlerinize yapmak ve şahane lezzetin tarifini öğrenmelerini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bu güzel Brüksel lahana tarifini yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.